Merhabalar sevgili İkizler Burcu. Eylül ayı yorumlarım için karşınızdayım. Eylül ayına girmeden önce otuz bir Ağustos'ta bir dolunayımız var ve biz onun etkisiyle Eylül'e başlıyoruz. Bu otuz bir Ağustos dolunayı Balık burcunda ve bir mavi ay, tam çok etkili bir dolunay. Şöyle ki siz en çok sanki böyle bir aileyle e, karşılıklı az da olsa, ufak tefek de olsa tartışmalar yaşayacaksınız gibi görünüyor. Aileden bazı eleştirileriniz olabilir. Az da olsa tartışmalı gündemleriniz olabilir. Ya da en azından hani o kişiyle değil bu kişiyle evlen diyecek olabilirler. Fikir beyan edecek olabilirler. Orada değil burada çalış, uzakta değil yanımızda oku falan diyecek olabilirler. Çünkü aslında bakınız bu mutlaka kadersel konularla tam anlamıyla uyumlanmanız gerekiyor. Eğer uyumlanabilirseniz problem yok. Yani kaderin akışına diyelim e, uyum gösterebiliyorsanız problem yok. Ama inadına bir şeyleri yapmak çok doğru değil. Böyle bir balık dolunayı döneminde. Burası aslında idare anlamında, yani kendi iradesini göstermek, durumu yönetmek anlamında en üst seviyede beceri veriyor, vermiyor değil. Burada idealleri gerçekleştirmek üzere en üst seviyedeki gayreti göstermeniz gerekecek. O zaman problem olmayacak ve belki de aile içinde de olabilir ama sevgili gibi yakınlaştığınız biriyle de bir yüzleşme olacak olabilir. on beş Eylül'de Başak yeni ayı var. yirmi bir derece Başak Burcu'nda. O da sizin gibi bir değişken. Burası biraz sizin direncinizi, kötü giden bir ilişkinin iyiye doğru sevk edilmesi için yoğun çaba göstermenizi ve belki de bu çabadan biraz vazgeçme ihtimalinizi düşündürüyor. Kötü giden bir ilişkiden vazgeçme ihtimalinizi düşündürüyor bize. Çünkü bakınız sizin attığınız adımlar ön plana çıkmanızı ve takdir sağlıyor, takdir gösteriyor. Özellikle de kariyer hayatınızda. Ama bu on beş Eylül Başak yeni ayından E, tam da yirmi dokuz Eylül'e kadar, Koç dolunayına kadar ki dönemde e, adımlarınıza çok dikkat etmeniz gerekecek. Kötü giden ilişkileri bitirmek bu dönem şart. Diğer türlü çok ciddi tokat gelebilir. Çünkü yirmi dokuz Eylül'de bir Koç dolunayı var. İdealler noktasında iyi bir senaryoda ya da yani şöyle diyelim, doğum haritanızda hiçbir engel yoksa kötü giden bir ilişkiyi daha çok pekiştirecek ve büyük kavgalara, büyük eleştirilere getirecek hali yoksa doğum haritanızın, o zaman tam anlamıyla vakit kaybetmemek üzere nikaha doğru gidebilirsiniz. Eğer ki bir ilişki ise bu, ya da bir anne çocuk baba çocuk ilişkisi ise de e, mutlaka karşımızdaki kişinin şartlarını iyi hale getirecek kadar odaklı oluruz karşının şartlarına, isteklerine. Çok fazla talep var çünkü burada yirmi dokuz Eylül'de özellikle aşk ilişkilerinde biraz vakit kaybı var, evet.
Evlenmek, evlilik konusunda vakit kaybı var ama bu sizden kaynaklı değil, karşıdan kaynaklı. Biraz da karşıya tamam ne zaman diyorsan, ne zaman e, tercih ediyorsan o zaman evleniriz demenizde fayda var. Demeniz doğru olur. Ama burada eğer ki çok yıpratıcı bir ilişkiyi sürdürdünüzse Koç e, dolunayında mutlaka ciddi bir kavga olabilir. Mutlaka dedim. Ciddi bir kavga olma ihtimali çok yüksek. Gelelim üç ayrı dekanda ikizler ayrı ayrı neler yaşayacak, bu ihtimallere bakalım. Şimdi eğer ki yirmi bir otuz bir Mayıs tarihleri arasında doğdunuzsa birinci dekan ikizlersiniz. Birinci dekan ikizler için üç Eylül tarihine kadar bir on gün, yirmi iki Ağustos üç Eylül'e kadar on bir on iki gün hatta Güneş'in sizin dekana bir kare açısı var. Bunun anlamı her şeyi böyle istediğiniz gibi olsun tercih ediyorsunuz. Çok bunun için çalışıyorsunuz. Bu çalışma otorite figürlerinin, e, yani babamızın veyahut da işte patronumuzun takdirini gösteriyor ve sanki kendi yaptıklarınızı kanıtlamanız gerekiyormuş gibi görünüyor burada. Ve aşırı e, bir Aşırı bir birinin üzerine düşmek, aşırı girişkenlik, birilerine ek bir baskı verebilir. Çok baskı yapıyorsun, üstüme geliyorsun denebilir. Ve bazı asgari temellere bağlı kalmanız, asgari kriterlere bağlı kalmanız, provoke olmamanız gerekli. Enerjiniz olabilir, enerjiniz olabilir yirmi beş Ağustos'tan sonra hem de on beş Eylül'e kadar. Burası biraz doğrudan, mertçe, dik, yani böyle konuşmak veriyor daha çok. Böyle konuşmak size de iyi gelecek, karşınızdakine de iyi gelecek. Ekstra bir karizma, çekicilik, ekstra bir e, nasıl diyelim, e, yakışıklılık, güzellik verecek size böyle bir durum. Cinsel çekim var yani bu Mars'ın üçgen açısı bunu gösterir daha çok. otuz Ağustos'tan on dört Eylül'e kadar o otuz bir Ağustos Balık Dolunay'ın etkisindeyizdir. otuz Ağustos on dört Eylül mavi ay çünkü bu etkili bir ay, etkili bir dolunay ve bu sizin dekanınıza, birinci dekan ikizlere kare açıda. Şimdi o zaman kaynayan bir ilişki, gerilimli bir ilişki, bunlar çok yüzeye çıkacak. Ve bazı rahatsızlıklar, bazı psikolojik sorunlar sizi rahatsız etmeye devam edebilir. Ee, bu benimkiler sanki böyle işte benim psikolojik sorunlarım yok ama öyle geliyor başkalarına diyebilirsiniz. Belki de psikoterapi almak iyidir. Ama böyle eşiniz ya da eşinizin ailesi ya da kendi aile üyeleriniz sizi eleştirebilir. En başta söyledim ya, hani başı videonun baş tarafını bir daha izlersiniz belki. Yakın arkadaşlarınız, aile bireyleri sizi eleştirebilir. Tam olarak gökyüzü eleştirir diyor.
dokuz Eylül yirmi bir Eylül tarihleri arasında Merkür'le de sizin bu birinci dekan kare açı yapıyor. Aceleyle düşünme, panikle düşünme bu potansiyelleri getiriyor. Kendinizi çok net ifade etmek biraz zor olabilir bu dönem. Ama olsun, olsun, problem yok. Ve e, biraz dinlenmek, e, geri planda durmak, e, kendinizi anlatmak yerine karşı tarafı dinlemeniz, bunlar fayda verecektir. on beş Eylül'e kadar Merkür retro durumda. Kafa karışıklığına sebebiyet veriyor Başak'ta, çünkü burada bir e, yani iyi, iyi bir açı değil yani <laughs> retro Merkür hem de Başak'ta iyi değil. Çok sorgulayıcı olur karşınızdakiler ama biriyle yeniden karşılaşmak, bir dejavu etkisi yine de bu tarihte mümkün. yirmi iki Eylül dört Ekim arasında Güneş tam da sizin dekanınıza bir üçgen açı yapacak. Bu ilişkilerinize uyum katan bir açı. Güneşin sizin dekana üçgen açı yapması aslında iyi yani ve e, içsel bir sakinlik, denge, e, daha verimli, daha üretken olma imkanı, ihtimali bunları veriyor. Ve olumlu tutumunuzu, girişimlerinizi, olumlu bakış açılarınızı üstleriniz çok takdir eder. Mart'ın iki bin yirmi üçünde başlayan bir etki var. Hem de bir yıl sürecek bir etki. Satürn tam da sizin bu dekanınıza maalesef kare açı yapıyor. Bir yıl. Bu kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz diyor. Allah'tan retro döneminde bu baskı pek olmaz. Haziran, Temmuz, Ağustos. Baskı hissedebilirsiniz. Farklı böyle gerilimli imalarda bulunduklarını düşünebilirsiniz. Sorumluluk alırsanız hiçbir problem olmaz. Merak etmeyin. Notlar çıkarın, uykunuzu düzenli uyuyun ve olmanız gereken yerde çok erken vakitte bulunun. Yani bu iş disiplini takdir gördükten sonra gerisi çorap söküğü gibi gelir. Eğer çalışıyorsanız tabii ki. Burada sabır ve sıkı çalışma çözüm. yirmi iki Eylül'den yirmi yedi Eylül'e kadar Güneş'in Satürn'le bir yüz ellilik açısı var. Biraz gerilimli bu. Burası istediğiniz, yapmanız gerekenler arasında bir dengesizlik, bir fikir ayrılığı, e, talep edilenle sizin gönlünüzden geçen arasında fark oluşu, bunları veriyor. Aynı zamanda bunlar gerginlik veriyor. Ama yine söylüyorum, Satürn deyince sıkı çalışma işi bozar ve yani yolunuzu açar. yirmi dokuz Eylül'den sonra on dört Ekim'e kadar, yani yirmi dokuz Eylül Koç dolunayından on dört Ekim terazi güneş tutulmasına, yeni ay güneş tutulmasına kadar dekan, bu dekanınız birinci dekan özgüven toplanacak. Özgüven çok çok iyi olacak. Yani arkanıza yaslandınız mı yapamayacağım iş yok diyebilirsiniz. Özgüveniniz yüksek olacak, unutmayın. İlişki sorunları bu dönem çözülür. yirmi dokuz Eylül'den sonrasını seversiniz. Bu nasıl bir Eylül yorumu diyeceksiniz. yirmi dokuz Eylül'den sonrasını seversiniz. on dört Ekim terazi üzerinde ve bir size yüz yirmilik açıda bu güneş tutulması yolunuzu açacak. Yeter ki toksik ilişkiniz varsa onu bırakın. Buradan sevgili Hatice'ye selam olsun. Görüşürüz.
Ve ikinci dekan sevgili ikizler, on iki Eylül yirmi yedi Eylül tarihleri arasında Venüs'te altmışlık bir açıyla görüyor sizin dekanınızı. Sekstil açıyla güzel. Bu aşkla parayla ilgili yeni yeni fırsatlar demek ve özel birine olan sevginiz, ilginiz, şefkatiniz, bunları göstermek için çok isteklisiniz. Mükemmel sosyal beceriler var demektir. Bu yirmi yedi Eylül'e kadar beceriklisiniz yani. Hani flört konusunda da, arkadaşları bir araya getirmek konusunda da, insan ilişkilerinde de iltifatlar, hediyeleşmeler, bunlar çok bu dönemin konusu. Bütün Eylül güzel yani sizin için. Haziran ayının son iki haftasında ne yaşadınızsa Venüs Retrosu'nun o gölgeli dönemiydi. Şimdi de bir benzerini yaşama ihtimaliniz var. Ee, ne zaman? üç dört Eylül'e kadar sürer. Bu videoyu izledikten az sonra üç dört Eylül'e kadar sürecek. yirmi yedi Ağustos'la on iki Eylül arasında Merkür kare açıyla sizin bu dekanınızı görüyor. Bu üzerinizde baskı var gibi, iletişim yanlış anlaşılıyormuş gibi, e, düşünmenize sebebiyet verir. Ve dört Ağustos'tan aslında on dokuz Ağustos'a kadar her ne yaşadınızsa bunu telafi günleriniz diyebilirim. yirmi yedi Ağustos on iki Eylül arası. Ayrıca böyle bir sorun çözecekseniz bu sorunu e, tekrardan çözmek zorunda kalabilirsiniz. Tekrar benzer bir sorun gelebilir karşınıza. bir ile on üç Eylül tarihleri arasında Güneş sizin bu dekana kare açı yapmakta. Her şeyi istediğiniz, dilediğiniz gibi elde etmek için normalden çok çalıştığınızı fark edeceksiniz. bir ile on üç Eylül arası otorite figürleri sizin emeklerinizi, yapınızı, çalıştığınız düzeni, yaptığınız işleri test edebilir. Test etmek isteyebilir. Yaptığınız yöntemleri, iş yapış şeklinizi izleyebilir. Burada çok fazla baskı kurmayın hiç kimsenin üzerine. Bu da biraz kişilerin üzerinde yani bir girişimcilik, girişkenlik, çok samimiyet, baskı hissettirebilir. bir ile on üç Eylül arası sevdiklerinize de, İş arkadaşlarınıza da baskıda bulunmayın. beş, altı ve yedi Eylül Güneş'le Merkür'ün kavuşumu var. Çok yoğun bir zaman olacak. Aşk meşk konuları olabilir. Kendini çok güzel ifade edebilirsin. Ama biraz dinlemek daha doğru konuşmaktan çok. Yanlış anlaşılmamak için, yanlış kararlar almamak için dengeli, dengeli. Biraz böyle agresif olmayan enerji, güzel bir enerji. Tutku, cinsellik, bunların hepsini konuşturtuyor ve doğrudansınız, inisiyatif alacaksınız. İçgüdüleriniz de çok iyi, doğrudan netsiniz. Ekstra bir karizma, ekstra bir çekicilik mümkün. on dokuz Eylül'den yirmi dokuz Eylül'e kadar, hatta otuz Eylül'e kadar diyelim, acele düşünmek ihtimaliniz var. Potansiyel acele düşünmek, yanlış karar almak, yanlışa doğru heves etmek ihtimallerini veriyor. Ve daha önceki, yani Merkür transitinden dolayı Ağustos başında çözülmemiş bazı sorunları da çözmek üzere efor sarf etmeniz gerekebiliyor sevgili ikizler.
Ee, umarım güzel bir ay olur. Gelelim üçüncü dekan İkizler Burcu'na. Sevgili üçüncü dekan İkizler Burcu on altı Ağustos'ta başlayan ve on dört Eylül'e kadar sürecek olan bir iki yeni ayın arasında bir aylık bir dönem. Ee, çok güzel üçgen açıyla görüyor sizin bu üçüncü dekanı. Bu Aslan yeni ayından Başak yirmi bir derece Başak yeni ayına kadar ki dönem. Ee, burası sizi güçlendiriyor diyebilirim. Bu güçlenme hali hedeflere ulaşmakta fayda verebiliyor. Ve yeni ilişkilere başlamak için birini gözünüze kestirdinizse mesela güzel bir ilişki kurmak, güzel bir diyalog başlatmak için çok doğru bir dönem. on ile yirmi dört Eylül tarihleri arasında maalesef bir takım sertlikler var. Yani şöyle ki Güneş kare açıyla görüyor sizi. Bu çok çalışmanız lazım ki kendini gösterebilmen için diyor. Ve aşırı bir girişimcilik iyi değil. Kimsenin üzerine baskı yapmayın. Israrcılık iyi değil. İnsanlar üzerlerinde baskı hissedebilir gösteriyor. on dört Eylül'de başlayan on dört Ekim'e kadar sürecek olan bir yeni ay etkisi de sizin dekanınıza kare yapan bir açıda. Bu da karakterinizi test eden bazı zorluklar getirebilir. Yani bakalım ne cevap vereceksin denilen bazı böyle arafta kaldığınız, çözümcü olmanız beklenen konular söz konusu olabilir. Pek çözümcü olmak istemeyebilirsiniz. Bir hayal kırıklığı, bir yenilgiden dolayı hayal kırıklığı söz konusu olabilir. Bütün yıl boyunca Neptün sizin bu üçüncü dekana kare açı yapacak. İkizler için Neptün çok önemli. Şöyle ki ilham, yaratıcılık veya işte reklam işleri, tanıtım, lansman, bütün bunlarla ilgili ikizlerin doğal bir becerisi var. Yani ikizler aslında iletişimcidir ama Neptün'ün kare açısı biraz içe dönmeyi getirebilir. İçe dönük olmayı, dini değerler, manevi değerler, ruhsal değerler, bunlarla ilgili düşünmeyi veya ibadeti getirir. Tekrar Eylül ayına dönecek olursak on yedisi ile yirmi biri arasında Neptün'le Güneş'in bir açısı var. İşte bu karşı karşıya gelecek. Neptün'ün tam karşısında Güneş. Dolayısıyla kafa karışıklığı, aldatmacalar, hileler bunlar gelebilir. Karşınızdaki kişilerin belki de sizi ya da etrafındaki pek çok kişiyi kandırmaya gayret ettiğini fark edebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Ya da öyle güzel gizlenir ki anlamaya da bilirsiniz. Ama Neptün Güneş karşıtlığı var. yirmi dört Eylül'den sonra on Ekim'e kadar Venüs çok güzel bir açıyla görüyor sizin dekanınızı. Bu sevgi, para, yeni fırsatlar, aşk meşk konuları Venüs parayla ilgilidir ve de altınla ilgilidir ve bir yatırımınızın değer kazanması gibi ihtimaller veriyor. Ve bu Venüs retrosu nedeniyle aslında yirmi sekiz Haziran'la on beş Ağustos arasında yaşadığınız bir denklem. Aynını yirmi dört Eylül on Ekim arasında yaşayabilirsiniz. Bu para konuları ve sevgi konularında daha çok.
Çözülmemiş, o dönem çözülmemiş, problem olmuş bazı konular yeniden ortaya çıkabilir ve şimdi artık bunları sonlandırmak, baş etmek daha kolay diyebiliriz. yirmi beş Eylül ile on üç Ekim tarihleri arasında Mars'ın da sizin dekanınızı üçgen açıyla görmesi söz konusu. İyi, dengelenmiş, agresif olmayan bir enerji, güzel bir enerji, sportif bir enerji, ekstra bir karizma, ekstra bir çekicilik söz konusu. Ve sosyal yaşamınızda bu çok gözde olacağınızı, davetlere çağrılacağınızı, insan ilişkilerinde, e, gözde olacağınızı düşündürüyor bize. Ve yirmi sekiz Eylül'de başlayıp da beş Ekim'e kadar sürecek olan Merkür'ün sizin dekanınıza bir kare açısı var. Bu da biraz acelecilik verebilir. Aceleyle düşünme, acele karar alma, işte çabuklaştırmaya çalışma bir şeyleri, bunlar çok doğru değil. Bunlardan uzak dursak iyi olur. Ee, ve on beş Ağustos'la otuz bir Ağustos arasında da biraz bu aceleciliği yaşadığınız gibi. O yüzden yirmi sekiz Eylül beş Ekim tarihinde o dönem bir problem olduysa bu dönem çözme durumu sevgili üçüncü dekan ikizler. Umarım güzel bir Eylül ayı olur. Umuyorum. üç ayrı dekanda değerlendirmelerimin devamı gelsin tercih ederseniz bu kanala abone olarak destek verirseniz çok memnun olurum. Hak ettiği yerlere gelelim istiyorum. Gelsin istiyorum kanalımız. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.